KARAÇAYIR köyü geceleri sessiz olurdu ama o gece rüzgar başka esiyordu. Ayın ışığı bile köyün üstüne düşmek istemedi. Herkes evine erken çekilmişti. Çünkü o gece tuhaf bir uğultu yayılmıştı. Uğultu köyün batısındaki eski kuyudan geliyordu. Kimse oraya yaklaşmaya cesaret edemedi. Kuyu yıllardır mühürlüydü. Dedeler orada bir ruh hapsoldu derdi. Gençlerden biri merakına yenildi. Adı Emre'ydi. Eline bir fener aldı. Gecenin sessizliğinde kuyunun yolunu tuttu. Toprak ayaklarının altında haşırdadı. Uğultu yaklaştıkça daha da netleşti. "Yardım et" diye bir ses duydu. Kalbi hızla atmaya başladı. Fenerin ışığını kuyunun içine tuttu. Derinlerde su yoktu. Sadece karanlık vardı. Bir an için beyaz bir el gördü. El yukarı uzandı. "Çıkar beni" dedi o ses tekrar. Emre taşın kenarına eğildi. Soğuk bir hava yüzüne vurdu. Bir anda fener söndü. Kalbi göğsünden çıkacak gibiydi. Karanlıkta biri nefes alıyordu. Tam arkasından bir fısıltı geldi. "Sen de beni duyuyorsun değil mi?" Emre dönüp baktı, kimse yoktu. Bir el omuzuna dokundu, dona kaldı. Karanlığın içinden bir kadın çıktı. Yüzü bembeyazdı. Gözleri simsiyah, dudaklarından çamur akıyordu. Emre geri adım attı. Ayağı taşa takıldı. Dengesini kaybedip kuyunun içine düştü. Çığlığı köyde yankılandı ama kimse dışarı çıkmadı. Sabah olduğunda fener kuyunun kenarında bulundu. Işığı hala yanıyordu. Kuyunun içinden su sesi geliyordu artık. O kuyu yıllar sonra tekrar mühürlendi. Köylüler bir daha adını anmadı ama geceleri hala bir ses duyulurdu. "Yardım et, çıkar beni." Ve bazen ikinci bir ses cevap verirdi. "Ben çoktan çıktım."